Bu grip dalgasında yaşlılar için en büyük tehlike nedir? Evde onları nasıl koruyabiliriz demiş.
Evet, az önce söyledik. Grip salgınlarında en yüksek ölüm riski 65 yaş üstündedir. Çünkü yaş ilerledikçe bağışıklık sistemi zayıflar. Bu aslında doğal bir sonuçtur. Şöyle düşünmek gerekir. Geçen hafta çok güzel bir gerontoloji kongresi yaptı sevgili Fikret Tüzün hocam. Oradaydık. Orada da bu konuları konuştuk. Yaşlanmak nedir? Yaşlanmak aslında bizim hücrelerimizin doğal faaliyeti sonucu meydana çıkan kronik enflamasyondan başka bir şey değil. Hücrelerimiz yaşadıkça, çalıştıkça tabiri caizse kötü bir benzetme olacak ama arabanın egzoz dumanı gibi bir takım atık maddeler çıkarır. Bunlara serbest oksijen radikalleri diyoruz. Bunlar da vücudumuzda oksidasyon yapar. Oksidasyon nedir? Yine tabiri caizse kötü benzetme demirin paslanmasıdır. Demirin paslanması demir için ne kadar kötü bir şeyse, mukavemetini nasıl azaltıyorsa, insanın oksidasyonu da insan için o kadar kötü bir şeydir. Yaşlanma süreçlerini getirir. Bunun ardından DNA hasarı gelir, telomerlerin kısalması gelir ama aslında yaşlanma dediğimiz hadise iki ana faktöre bağlıdır. Birincisi kronik enflamasyon, ikincisi oksidasyon, yani serbest oksijen radikallerinin yaşamanın getirdiği yıpranma. Nasıl engellerim bunu? Sadece grip değil olay bakın. Bütün hastalıklar için.
Dünya şu an sadece buna kafa yoruyor desek yeridir.
Aynen öyle. Şimdi bir kere şunu bir kere net olarak koymak gerekir. Hiç kimsenin ömrünü uzatamazsınız. Hiç kimseye bir nefes dahi veremezsiniz. Kimin ne kadar alınacak nefesi varsa o kadar nefes alacak. Üstelik bu deneylerde de, bilimsel deneylerde gösterilmiş bir şeydir. Bugüne kadar hücre kültürlerinde 120 yaştan yukarıya çıkan hücre kültürü olmadı. İnsanoğlu ölümsüzlüğü arıyor. Ölümsüzlük diye bir şey olmayacak kardeşim. Ölümsüzlük ancak bıraktığınız eserlerle, doğaya katkılarınızla, diktiğiniz ağaçlarla mümkün.
Attığınız imzayla.
Başka bir şeyle mümkün değil. Çocuklarınızla da mümkün değil. Öyle bir şey yok. Her canlının ömrünün bir sonu var. Biz de bir canlıyız. Zeytin ağacı 3000 yıl yaşar, insan taş çatlasa 100 yıl yaşar. Ama yaşadığımız süre içinde sağlıklı yaşamak, bereketli yaşamak, diğer canlılara faydalı olmak bizim esas amacımız olmalıdır.
Evet.
Kaç yaşında öleceğimi bilmiyorum. Kimse bilmez. Anneannemin babası 98, annesi 102 yaşında öldü. Anneannem 86 yaşında. Ama baba tarafında dedem 57 yaşında, babam 58 yaşında öldü. Kim bilebilir? Kimse bilemez. Esas olan sağlıklı yaşamak. Çünkü bu enflamasyon hadisesi ve oksidasyon yaşamanın doğal sonucu. Yani siz yaşadığınız süre içinde vücudunuz da yıpranıyor. Ben bunu daha iyi hale nasıl getirebilirim? Bir, enflamasyondan korun. Enflamasyon dediğimiz hadise bağışıklık sisteminin vücuda verdiği hasar. Nasıl korunacağım? Bir numara beslenme. Beslenmeyi düzene sokmadan siz hiçbir enflamasyon parametresini engelleyemiyorsunuz. İstediğiniz kadar takviye alın, istediğiniz kadar spor yapın, istediğiniz kadar iyi uyuyun. Eğer kötü besleniyorsanız asla bunların hiçbirisi size faydalı olmuyor. En önce beslenme. Ama arkasından diğer faktörler tabii ki spor yapın, hareketli yaşayın, olumlu bir yaşam gücüne sahip olun, üretken olun, bereketli olun, iyi uyuyun, sevdiklerinizle yaşayın, sevmediklerinizle görüşmeyin bile. Hayata olumlu şeyler katmaya çalışın. Bunların hepsi önemli.
Peki başka? Serbest oksijen radikalleri. Ne yapıyor bunlar? Dedik ya bunlar atık maddeler. Bunlar kromozom hasarı, DNA hasarı yapıyor, telomerleri kısaltıyor. Bunları nasıl engellerim? İşte orada devreye antioksidan dediğimiz maddeler giriyor. Bunlar da yine beslenmeyle alınıyor. Nedir bunlar?
Nedir hocam?
Omega 3, C vitamini, astaksantin, D vitamini. Bütün aslında bizim yediğimiz maddelerin içinde antioksidanlar var. Mesela Anadolu'da bulunan ve en güçlü bitkisel antioksidanı söyleyeyim mi size?
Hadi bakalım.
Dünyadaki en güçlü bitki antioksidan kapasitesi açısından. Sumak. Sumak dünyada bitkisel antioksidan olarak en güçlü madde. Peki dünyadaki en güçlü antioksidan madde ne? Onu da söyleyeceğim size. O da bizim kril yağının içinde var. Ve bu dünyada yaşayan, kuzey buz denizlerinde yaşayan tek hücreli bir hayvancık. Bir plankton. Astaksantin. Hayvancık dedim az önce. Hayvancık değil, o da bitkisel sayılmalı plankton. Astaksantin. Kril yağının içinde var. C vitamininden 3000 kat daha güçlü bir antioksidan madde. Şimdi gelelim yaşlılığa. Yaşlılık ne? Anlattık ya. O yaşa gelene kadar yaptıklarınızın sonucu. Yani ben artık 65 yaşına geldim. Bundan sonra ne yapmalıyım? Kardeş ilk 65 senede ne yaptın? O ilk 65 senede nasıl beslendin? O ilk 65 senede kendine zarar verecek neler yaptın? Olumlu bir yaşam gücün var mı? Mutlu musun? Yeteri kadar iyi gıdalar alabildin mi? Kötü maddelerle mi? Hep hayatın sigarayla, alkolle mi geçti? İyi uyuyamadın mı? Ne yaptın? Vücuduna bakmak için ne yaptın? İşte ilk soru o. İkinci soru, ya bunların hiçbirini yapmadım. Ben gerçekten kötü yaşadım hocam. Ben sigara da kullandım, alkol de, beslenmeye dikkat etmedim. Çok kötü bir işte çalıştım, iyi uyku uyuyamadım, evde de mutsuzdum. Bundan sonrasını ne yapacağız? Tabii haklısın. Bundan sonrası da var. O zaman bunları bir düzeltelim bakalım. Artık daha mutlu yaşa. Artık sigaradan, alkolden uzak dur, bırak bunları.
Daha iyi beslen.
Beslenmeni düzene sok. Egzersize başla, in sahile yürü, çık parka yürü, yürüyüş yap. Kendine iyi arkadaşlar edin, seni mutlu edecek arkadaşlar edin. Hayata olumlu katkıda bulunabilmek için bir çaba harca, bir şey yap. Ben artık emekli oldum deyip köşene çekilme. Ya git bir canlının karnını doyur. Git bir ihtiyacı olan insana yardım et.
Kişiyle temas et yani.
Biri karşıdan karşıya geçerken elinden tut sen geçir muhtaç durumda olanı. Git bir derneğe çalış. Git muhtaç olan çocuklara, çocuk esirgeme kurumuna git arada sırada. Onlara dedelik yap, anneannelik yap, babaannelik yap. Bunun gibi faktörler. Ama ben sadece işte gripten korunayım. Tamam işte zencefil iç, D vitamini iç, C vitamini iç. Hayat bitti mi? Hayat sadece grip mi? Diğer faktörler ne olacak? Grip olursun, iyileşirsin veya grip olursun, iyileşemezsin. Ama sen bütün hayatını olumsuz bir yaşam gücüyle yaşamışsan, mutsuzsan, hayata, canlılara bir katkın dokunmamışsa, bir tane ağaç dikmemişsen, bir tane kediye köpeğe mama vermemişsen, su içirmemişsen, bir tane insana canlıya faydan dokunmamışsa, sadece şikayet etmişsen, sadece çevreye, canlılara, dünyaya, memleketine zarar vermişsen, o zaman sen 100 yaşına kadar yaşasan ne olur, yaşamasan ne olur? Esas olan senin kendi hayatına sahip çıkman, üretken olman ve her noktada, yaşadığın her anda dengeyi kurmaya çalışman.
Doğru hocam.
Denge, esas olan bu.